Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beyti ecmaîn. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz niçin gönderildi? Hem bizim dünyamız hem de ahiretimizin kurtuluşa erebilmesi için, teminata alınması için Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i bize göndermiştir. Kendi peygamberini, Peygamberimizi aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz ne anlatmışsa, ne demişse, bütün hepsi muhaddisler kitaplarını, hadislerini toplamışlar. Kur'an-ı Kerim ne anlatmışsa, müfessirler, müçtehitler hepsini çözümlemiş elhamdülillah. Hiç kimseye bir konuşma hakkı bırakmamışlar. Allah onlardan razı olsun. Onların sa'yini meşgul eylesin inşallah. Allah Teala da bizi meram olan, maksud olan ibadetten çıkarıp başka bir yere getirmesin. Çünkü Cenab-ı Hak bizi ne ile gönderdi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Başka bir gelme gayemiz yok bizim dünyaya muhteremler. Şöyle oldu, böyle oldu, yok. Bizim işimiz Allah'ı tanımak. Bir rivayette de İbn Mesud'un rivayetinde illa liya'rifun, ben tanısınlar diye ben onları yarattım. Hem cinlere hem insanlara. Muhteremler, Cenab-ı Hak bize bazı geceler ve günler nasip eylemiş. Bu gün ve geceleri mübarek kılmıştır. O geceden istifade etmemizi istemiştir. Kendisine yakın olmamızı, tövbe etmemizi, gaflet perdelerinin kalbimizden kalkıp ona yaklaşmamızı istemiştir. Onun için bir Müslümanın mesela kalbindeki gaflet incelirse ibadete daha fazla meyleder. Kalbindeki gaflet perdeler kalınlaşırsa Cenab-ı Hakk'ı terk eder, namazı terk eder, orucu terk eder, zekatı terk eder, haccı terk eder. Fakat kalp incelirse, perdeler kalpten kalkmaya başlarsa o zaman bakıyorsun namazı kılmış, fazlasını da kılmış, teheccüd kılmış, evvabin kılmış, kuşluk namazı kılmış, zekatı vermiş. Zekatın yanında bakıyorsunuz nafile şeyler vermiş, sadakalar vermiş. Hacı yapmış ve daha fazlasını ömrelerde bulunmuş. Efendim bu şekilde orucu tutmuş. Orucun yanında bakıyorsun eyyam bidi tutmuş, pazartesi, perşembe oruçlarını tutmuş. Efendim aşure orucunu tutmuş. Bu şekilde nafile Zilhicce ayının orucunu tutmuş. Bugün inşallah Zilhicce ayından bahsedeceğiz. Zilhicce ayı mübarek bir gün. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam bugünü çok metheylemiştir. Sahabe-i kiram bu günleri hem kutlamış hem metheylemişlerdir. Sahabe-i kiram hazaratı. Bugün hangi gün?
Kurban Bayramı'na tam 10 gün kala bir gündür. 10. gün zaten Kurban Bayramı'dır. Zilhicce'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. gün Kurban Bayramı'dır. Ama bu 9 günün içerisinde yapılan oruç ve ibadetin dengi yoktur. İşte bizim insanlara bunları anlatmamız lazım. Biz bunları unuttuk. İbadet-ü taatı unuttuk. Başka işlerden, felsefelerden uğraşıyoruz. Şöyle olmuş, böyle olmuş, yok şu şöyle demiş, böyle demiş. Hayır, hayır, hayır. Bizim gelme sebebimiz sadece ibadettir muhteremler. Onun için Allah ve Resulü en doğruyu söyleyendir. Bakın Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce ayının ilk 10 gününü methederken, o ilk 10 günlerini methederken bakın ne demiş Peygamberimiz. Bu hadisi tabi Buhari, Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace, Tabarani ve birçok muhaddis rivayet eylemiştir. Peygamberimiz şöyle buyurdu aleyhisselam. Ma min eyyamin el amelu salihu fiha habbu ilallahi teala min hâzihil eyyam, yani eyyâme aşri zilhicce. Zilhicce ayının ilk 10 gününde, 10 günü içerisinde yapılan ibadetten Allah katında daha sevimli bir ibadet yoktur demiştir. Allah katında yapılan ibadetlerin farzlardan sonra, ha muhteremler, bu hadislerde söylendi mi nafileler, bu farzları çıkacaksınız, farzların haricinde. Yapılan Zilhicce ayının içerisinde yapılan ibadet Allah katında en sevimli ibadettir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kalu ya Resulallah velel cihadu fi sebilillah. Ya Resulallah, cihad çok önemli, çok kıymetli, ayet var, hadis var. Cihattan da üstün. Kale velel cihadu fi sebilillah. Evet dedi, cihat da buna yetişemez. Ancak şu adamın cihadı hariç dedi. İlla raculan haraca bi nefsihi ve malihi thumme lem yerci' min zalike bi şey. Ancak dedi bir adam hem malını hem canını Allah yoluna çıkarttı, cihada çıkarttı. Sonra da geri dönmedi. Her şeyini harcadı. Bu adam en eftal adamdır. Bunun dengi yok. Bu adamı çıkarın, Zilhicce ayının orucu bütün nevafil ibadetlerin üstünde bir oruçtur dedi aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bakın Tirmizi, İbn-i Mace, Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadiste مَا مِنْ اَيَّامٍ أَحَبَّ اِلَى اللّٰهِ تَعَالَى اَنْ يُتَعَبَّدَ لَهُ فِيهَا مِنْ عَشْرِ ذِي الْحِجَّةِ. Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan ibadet Allah katında en sevimli ibadettir dedi Allah Resulü. Zilhicce ayının ilk 10 günü içerisinde yapılan ibadet en sevimli ibadettir. يَعْدِلُ صِيَامُ كُلِّ يَوْمٍ بِصِيَامِ سَنَةٍ. Orada tutulan her gün bir seneye tekabüldür. Her güne bir sene tutmuş, oruç tutmuş sevabı vardır. Ve kıyamu kulli leyletin, her gecesinde yapılan ibadet, yapılan her gecesinde ise minha bi kıyami leyletil kadir. Kadir gecesinin sevabı ona verilir dedi.
Gündüzü bir sene, gecesinde de Kadir sevabı alır dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadiste ise innel amele fihinne, Zilhicce ayında yapılan amel, gündüzü oruç, gecesi ibadet, yudaafu bi seb'miyeti di'fin, 700 kata kadar çıkar dedi. Kişinin ameliyle alakalı bu, niyetiyle alakalıdır. Mesela o günlerde hiç insanları incitmedi, ibadet etti ama hiç incitmedi. Kötü bir söz söylemedi. Halim oldu, selim oldu. Bu adamın ki 700 ve daha yukarıya kadar çıkar. Fakat tuttu ama yanlışlıklar yaptı. Bununki en az en az bir sene oruç, bir sene oruç tutmuş sevabı ona verilir. Bir de gecesinde sanki bir Kadir gecesini kutlamış sevabı verilir. Bakın Enes İbni Malik radıyallahu anh ne diyor? Diyor ki Kana yuqalu fi eyyami aşri zilhicce kulle yevmin elfe yevm. Aşr-ı Zilhicce'dekiler diyor 1000 güne, bir günü 1000 güne takabül de edebilir. Bir gün oruç tutuyorsun, 1000 gün sevap yazılıyor. Ve yevme Arafa aşaretu alafi yevmin. Arafa ise, Arafa gününde ise tutulan oruç 10.000 gün hanemize sevap yazılır demiştir. Bu kişinin niyeti ve ameliyle alakalı, muamelesiyle alakalıdır. Muamelesi çok iyi olanlar seviyesi 10.000'e kadar çıkıyor. 1000, 10.000. Ama muamele iyi değil, insan incitti, kalp kırdı ama yaptı ibadetini. Onlarınki en az bir yıldır. Cenab-ı Hak cümlemizi bu ibadeti düzgün yapanlardan, Zilhicce ayını, mübarek Zilhicce ayının günlerini güzel bir şekilde kutlayarak, orucunu tutarak, gecesini de kıyam edip namaz, Kur'an ve tilavetle, efendim zikirle geçiren salih, mübarek insanların zümresine ilhak eylesin. Onları yapanlardan etsin cümlemizi inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.